Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Arkadaşlar, evet, gördüğünüz gibi Merge Towers oyunumuza devam ediyoruz ve yanımda Bozkurt arkadaşım var arkadaşlar. Abone olup like atmayı unuttuysanız unutmayın sakın. Evet arkadaşlar, Bozkurt'un yerine bakalım arkadaşlar. Bu arada Bozkurt bana fena fark atmıştı. Ben şu iki görevlerden gelen pet de ona daha bir büyük fark attım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onun yeri burası arkadaşlar. Benimki de arkadaşlar şurası mıydı? Görünüm. Heh, burası benimki de arkadaşlar. Evet, şöyle shopping dedim. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Şunu alıyorum arkadaşlar. Bir tane baltamız mı olacak? Ha, ekiplemeyi unutmuşum arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi hepsine tek atacağız. Bozkurt'un yerinde daha iyi şeyler var ama yine de benim baltama göre yani, ama petler iyi arkadaşlar. Petler açın yani, petlerden açın arkadaşlar. Bakalım görevlerde neleri tamamlamışım. Evet, şu an bir şey tamamlayamadım herhalde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle alıyoruz. Hop. Bir tane de hadi tower spawn olsun arkadaşlar. Oldu. Hemen şöyle merge dedim arkadaşlar. Ve şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şunu şöyle buraya alıyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Bayağı paramız oldu ve Bozkurt da çok iyi fark attı şu an bana. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi ne olacak göreceğiz arkadaşlar şimdi. Hop şöyle. Biraz pet yumurtası mı açsak acaba ya? Açalım gidip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görevleri de bir yandan bakıyorum ki bir şeyler verin, ne olur ne olmaz, hemen alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, aldım pet yumurtasından, bakalım ne çıkıyor. Pink Josie mi ne bir şey çıktı arkadaşlar. Bir daha açtım ve yine aynısı çıktı. Penguenmiş. Ve bir daha açıyorum arkadaşlar. Yellow Penguin çıktı arkadaşlar bize. Ve son kez açılıyor. Green Penguin çıktı arkadaşlar. Bakalım görevleri. Görevlerde bir şey yok arkadaşlar. Petlerimize bakıyoruz. Hangisi daha güçlü acaba? Oha arkadaşlar, bu ne ara o kadar oldu. <clears throat> Evet arkadaşlar. Hangisi daha güçlü bakıyorum. <clears throat> Kaç tane takılabiliyor? 6 tane. O iyi arkadaşlar. Şöyle. Aman pardon. Pardon arkadaşlar, <laughs> pardon. Çok pardon. Ekipledim arkadaşlar. Bayağı petim oldu. O Bozkurt da bir fark atmış. Evet. Kılıçla daha fazla vuruyoruz arkadaşlar. Bozkurt doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Yeni kılıç alalım arkadaşlar. Kuleler bir vuruyor, oyun bozuk. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle. Hop. Gerçekten ama oyun <laughs> bozuk ya. Kuleler nasıl bir vuruyor? Hayret ettim yani ben. <clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle öldürüyoruz, vuruyoruz ve hadi bakalım, paramız çok artacak arkadaşlar. Hop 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 hop. Ölün canavarlar. Hadi bakalım, ölün ölün ölün. Hop. Öldünüz. <clears throat> Ölecekler arkadaşlar zaten. Çok kolay ölecekler. <clears throat> Evet arkadaşlar, şunları da bir yandan şöyle yapalım da bari. Heh. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet arkadaşlar, hop ölüyor arkadaşlar ve bakalım bir sürü paramız oldu arkadaşlar. <clears throat> Bakıyorum arkadaşlar gidip. Evet arkadaşlar, Bozkurt da orada boss kesmeye çalışıyor. <clears throat> Bakalım kaç para lazımmış. Evet arkadaşlar, bakıyorum. Ha. Evet arkadaşlar, iyi, bu kadar zaten yeter bize herhalde, değil mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen şöyle gidelim, alalım toplayalım. Evet, Bozkurt orada kasıyor. Ben burada kasıyorum arkadaşlar. Hop şöyle arkadaşlar. Hop. Birleştirelim bunları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle birleştiriyorum. <clears throat> Hop ve arkadaşlar hadi sona geldik arkadaşlar. Oyunun sonuna gelmek tabi. Bossların sonu geldi oğlum.
<clears throat> Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Bu kılıcı alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bunu bir seri yapabilirim arkadaşlar. Unutmayın abone olmayı ve like atmayı. Ha. Yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz bir şey varsa. Evet arkadaşlar, şöyle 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 öldürüyorum arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir yapınca size haber veririm. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu arada kılıcı da aldım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz zaten. Kılıcı da alacağım arkadaşlar. Ama diğer videoda göreceksiniz arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.